Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte on üç bin dokuz yüz doksan beş kupalık hesabımın içerisindeyim. Ve sadece beş kupa alırsak bu hesabım da on dört bin kupa olacak. Haydi o zaman lafı fazla uzatmadan direkt ilk maçımıza, yani bu belki son maç olaca-, olabilecek olan maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, girdik şu anda, bakalım. Hmm, bize Stu gelmiş. Ben de hemen şuradan ortadaki yükleri kırayım. Emzi alır mıyım? Emzi aldım, güzel. Bunları bir Stu ile Colt takımı var. Bizim adam orada ne yapıyor bilmiyorum. Güzel. Penny'ye güzel aldık gerçekten. Çok iyiydi. Dur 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 dur. Gel buraya Jesse. Öleceksin. Güzel. Öldü Jesse de. Hadi öl bakayım Stu. Öl. seksen can. Hadi. Kazanır. İşte bu. Ve artı dokuz aldık ve arkadaşlar çıktığım zaman on dört bin kupayı göreceğim. Biz, bizim Stu da gerçekten güzel iş yaptı. Bir daha girmek istiyor ama maalesef girmeyeceğim. Ve hadi çıkışa bastım. Ve on dört bin dört kupa hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Yani bayağı fazla kastım on dört bine gelmek için. Daha da, da bunun devamı da gelecek. Yani daha bir sürü kupalar kasacağım ve arkadaşlar on dört binin on dört bin kupa olma şerefine de burada gördüğünüz kutuları açacağız. Ücretsiz kutu, büyük kutu, mega kutu, ücretsiz kutu gibi gibi gibisinden kutuları açacağız arkadaşlar. Ben de daha fazla buradan, yani hep sürekli buradan görevler geldikçe de kutular kasmaya devam edeceğim. Bunu da bir video, bunu da bir videoda on dört bin olma şerefine açarız. Aynı şekilde bu kupa yolundaki mega kutu için de geçerli. Neyse, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.